Kavli şarih de tasavvuratın makasıdıdır. Kavl kelimesi hani biz lügatte söz demektir. Ama mantıkçılar kavli mürekkep anlamında kullanıyorlar. Mürekkep. Ve niye mürekkep anlamında kullanıyorlar? Çünkü mantıkçılara göre bir şey, tek şey tarif olamaz. Tarifin mutlaka mürekkep olması lazım. Bundan dolayı kavulden biz mürekkep anlıyoruz. Şarih de ne demek? Açıklayan demek. Yani açıklayan mürekkep demek. İşte açıklayan mürekkep tariftir. Dolayısıyla tasavvuratın makasıdı tariftir. Bize tarif nasıl yapılır? Tarifte tarif yapılırken nelerden sakınılmalı? Nelere dikkat edilmeli? Tarif kaç kısımdır? Kaç çeşittir? Eşyaya göre tarif değişiyor mu? Bütün bunları mantıkçılar yer veriyor. Yani bu bölümde zikrediyorlar. Ama tabii bizim risalemiz çok kısa olduğu için sadece kısımlarına değiniyor, başka değil. Ve bu kavli şarih yankasım ila kısmıyla iki kısma ayrılıyor. Ahaduhuma haddun ve thanihi. O iki, bir, bir kısmı had, tarif bir kısmı had, bir kısmı da resimdir. Had da kendi içinde iki kısımdır. Haddi tam, haddi nakıs. Resim de kendi içerisinde iki kısımdır. Resmi tam, resmi nakıs. Peki önce had. Yalnız şunu da unutmayalım arkadaşlar. Mantıkçıların kullandığı anlam itibariyle had her yerde aynı manaya gelmiyor had. Mesela nahviler haddi genellikle düzgün olan, cami ve mani olan tarif anlamında kullanıyorlar. İster o had mantıkçıların ıstılahına uysun, ister uymasın. Ama mantıkçılar haddi derken had, bakınız, nedir? Zatiyattan yapılmış olan tarif demektir. Had nedir? Peki zatiyat nedir? Yakışık. Zatiyat nedir?
İnsanın kendisine olan şeyleri yazıyor.
Yok yok öyle demeyeceksin. Allah seni hacı eder. Zatiyat diyeceksin. Cins, nev ve fasıldır. Ha budur. Bu zatiyat bunlara denir. Tabi cinsin çeşitleri var. Cinsi karib, cinsi ba'id. Nev'da nev'i ali, nev'i safil var. Fasılda faslı karib, faslı ba'id var. Bunlar zatiyatı oluşturuyorlar. İşte bu zatiyatta yani cins, nev, fasıl bunların tamamıyla veya bir kısmıyla olan tarife ama zatiyat içinde aradiyatın olmadığı bir tarif had oluyor. Bakın bir daha söylüyorum. Sadece zatiyat dediğimiz cins, nev, fasıl bunların tamamından veya bir kısmından yapılan tarife ne diyoruz? Had diyor. Tekrar söylüyorum. Zatiyattan yapılan tarif haddir. Ama o hadde kendi içinde iki kısma ayrılıyor. Şimdi önce genel tarifini zikredeceğiz. Had. El haddu. Huve huve yenkasim ila kısmın dedik ya. O kavl işare iki kısma ayrılır. Ahadu haddin birisi had, diğeri de resm. İşte had nedir? El haddu had. Kavlun dallun ala mahiyet şeyi. Bir şeyin mahiyetine delalet eden bir mürekkeptir. Bir şey yani delalet eden mürekkep ne denir? Had denir. Demek ki mahiyetine. Öyleyse eğer bir şeyin aradiyatı dediğimiz, özellikleri dediğimiz, hasası dediğimiz bu tür şeylere delalet ediyorsa kavul, o had değildir. Abi. Dolayısıyla had mahiyete delalet eden bunun diğer ifadesi yani zatilerle olan zatilerle ki zatileri dedim cins, o fasıl. Ve huve bakın söylüyor. Ellezî yeterekkebu an cinsi şey'i ve faslihil karibeyni. Aslında bu ta, bu ibare düzgün bir ibare değil. Çünkü bu ibare genel had ile hadd-i tami karıştırdı. Bak, diyor ve huve o had ellezî yeterekkebu an cins şeyi ve fasl karibeyn. Bu bak ellezî yeterekkebu an cins şeyi ve fasl karibeyn hadd-i tamdır.
Doğru mu? Halbuki bu vehve damiri neye gidiyordu? Hadde gidiyordu. Genel had. E genel had böyledir denilmez. Bu haddi tam. Dolayısıyla yani bu tarif şöyle, yani ibare şöyle olması lazım. Vehve imma en yeterekkebe an cinsi şey'i ve fasıl karibeyni ev yeterekkebe an cinsin ba'idin ve fasıl. Böyle demesi lazım. Yoksa bu şimdi ekranımızda görülen bu ibare düzgün ibare değil. Ve huvellezî demiş had tam şahad afwan had ellezî yeterekkebu an cinsi şey'i ve fasıl karibeyn. Bir demek ki had cinsi şey karib ve fasıl karibden mürekkep olur. Halbuki bu genel had değil. Genel had cins ve cinsi karib ve fasıl karibden değil. Genel had kavlun dâlu ala mahiyeti şeyi. Onu kısma ayırıyor. Evet, yani bu kavlun dâlu ala mahiyeti şeyi bir şeyin künhüne delalet eden bir mürekkeptir. Bir şeyin künhüne delalet eden de ne oluyor? Yani onun zatileriyle ancak künhüne delalet ediyor. Dolayısıyla netice ne çıkıyor? Had sadece zatilerden oluşandır. Ama o da kendi içerisinde iki kısma ayrılır. Hadde tam en yeterekkebe an cins şeyi ve fasıl karibeyni. Mesela kel hayvanın natıkı binisbeti insan. İnsan için hayvanın natık nedir? Haddi tamdır. Tabii. İnsan için hayvanın natık haddi tamdır. Çünkü cinse karib olan hayvan, faslı karib olan natıktan oluşmuştur. Vel haddu nakısu, haddi nakıs ve huvellezî yeterekkebu an cinsin ba'idin ve fasl karib. Cinsi ba'id ile faslı karibdir. Mesela bunun için İbn-i Ha, Hişam hani Katrun Neda'da kelimeyi tarif ederken el kelimetu kavlun mufradun diyor. Ve şartı ben diyor neden kavul dedim lafz demedim. Halbuki diğer nahviler lafz falan demişlerdi. Çünkü diyor lafz cinsi baittir. Kavul cinsi kariptir. Dolayısıyla şunu demeye getiriyor. Madem lafz cinsi baittir, cinsi bait ile fasıldan yapılan da haddi nakıstır. Haddi nakıs da haddi tama göre düşüktür. Haddi tam daha üstündür. E kavl-ı mufredun dediğimizde haddi tam oluyor. Onun için ki haddi tam eşrafu hududdur. O eşrafu hududu yani en iyi tarifi temin etmek için biz lafzun demedik, kavl-ı mufredun dedik.
Kel cismin natıkı bin nisbeti insan, insan için cismi natık haddi nakıstır. Niye? Çünkü cisim insan için nedir? Ha, cinsi ba'iddir. Evet, o cinsi ba'iddir. Cinsi ba'id nedir? Cinsi ba'id şudur. Onunla bir şey arasında başka bir cins varsa o cinsi ba'id sayılır.
Hayvan.
Şimdi cisim ile insan arasında hayvan var. Dolayısıyla o cisim ama hayvan heh, cinsi garip oluyor.
Mutlak cisim alırsa بعيد değil.
Efendim?
Mutlak cisim alır.
O da cinsi ba'iddir.
En altta bir mutlak.
O da yine fark etmez. O da haddi nakıs.
Belki daha yüksek olur.
O fark etmez. Yine ona haddi nakıs diyoruz. Ha, işte buna niye haddi nakıs diyoruz? Çünkü nakıs eksik demek biliyorsunuz. Çünkü burada bazı zatiyatlar eksiktir. Mesela bunda el cismu natıku dediğinizde cinsi garip yoktur. Ha, ondan dolayı ona ne diyoruz? Haddi nakıs diyoruz. Ama mesela siz el hayvanu tammu diye insanı tarif ettiğinizde o ne oluyor? El hayvanu natıku diye tarif ettiğinizde
Haddi tam.
o haddi tam oluyor. Çünkü niye haddi tam diyoruz? Çünkü burada zatiyat, bak bu önemli bilgi, zatiyatın tamamı bu tarifte vardır. Ya sarihan ya dımnen. Çünkü zatiyatın tamamı nedir arkadaşlar? Zatiyatın tamamı cinsi karib, cinsi ba'id, fassı karib, fassı ba'id, ne var? Bunlar zatiyatın tamamıdır. Şimdi siz hayvanın natıkun dediğinizde hayvanın kendisi cinsi kariptir. Bu var. Natıkta fassı karip, o da var. Bir de bu hayvan ne demektir? Cismun namın hassası mutarikun bir iradedir ya. Onun dımnında cinsi ba'id de var, fassı ba'id de var. Dolayısıyla hem cinsi karip, hem cinsi ba'id, hem fassı karip, hem fassı ba'id oldu. Bir eksikle kaldı ne var? E zaten cins ile nev'un bir araya gelmesi, şey cins ile fasıl bir araya gelmesiyle ne oluşuyor? Yani dolayısıyla bu zatiyatın tamamı olduğu için bu tarife ne diyoruz? Haddi tam diyoruz. Anlaşıldı mı?
O zaman cinsi ba'idle faslı nakısta cinsi ba'id faslı ba'id
Hangisi?
nakıs hem cinsi ba'id hem faslı ba'id.
Hangisi?
Nakısta.
Haddi nakıs şöyle. Cinsi ba'id ile faslı karib.
Yani faslı ba'id olmaz.
Ha faslı ba'id de olsa yine haddi nakıstır.
Yani hemen Altındaki hemen
Hayır, zaten na, na, nakıs ne demek? Eksik demektir. O eksik ister iki tane eksik olsun, ister üç tane, ister bir tane. Fakat mesela.
dedim ya cinsin altında hemen altındaki faslı oluyor ya.
Evet.
Yanına var dedi.
Evet.
O arada hemen, hemen altında olduğu için yani şey olmaz mı?
Yok yok. Cins-i ba'id ile has-ı ba'id. Mesela cis, siz dediniz ki cismun hassas. Hassas. E, o da haddi nakıs sayılır. Evet. Ve resmi tamu, resmi tam diğer iki, diğer bir kısmı tarifin resmi tam. Ve huve resmi tam ellezî yeterekkebu.
Ben de resmi tarif ettim.
Resmi genel tarif etmedi.
Niye resmi?
Etmedi yani şimdi. Çünkü resim onun ona göre had konumunda değildir. Onun için genel resmi tarif etmedi. Bir, bir de e, Risale'nin çok veciz olmasını istiyor. E zaten siz resmi tam ile resmi nakısı anladınız mı? Had resmin de ne olduğunu anlamış oluyorsunuz. Onun, eh, onun ihtiyaç var. Ve huve resmi tam ellezî yeterekkebu an cins şeyl karibi ve hassati lazimeti. Bir cinsi karib ile hassa-i lazime. Mesela bazen ben öğrencilere hani nahviler kelimeyi şey yaparken e, mesela el is, e, ismi kelime değil isim. El ismu diyorlar isim kelimetun yedhuluha'l cerru ve tenvinu ve nida ve el. Bu bir, tipik bir resmi tamdır. Niye resmi tamdır? Çünkü orada cinsi karib kelime var. Bir de hasais var. Hassa. Hassatü lazım dedi ya. Duhul, cer, tenvin onlar hassadır. Dolayısıyla o İbn-i Malik'in rahimehullah bil cerri ve tenvini ve nida ve el ve musnedin lil ismi temizin hasad şey olarak onu nesre döktüğümüzde kelimetün yedhulul cerru dediğimizde bu resmi tam olur. Yok eğer cinsi garip olan kelimeyi düşünmezseniz mesela şey ve lafz düşünseniz o zaman resmi nakıs olur.
Ama hasare söyleyeyim. Hasare söyleyeyim.
Tabi tabi hassalar zaten gerekli. Ha. Dolayısıyla siz mesela el ismu lafzun yedhuluhul cerru deseniz veya şey'un yedhuluhul cerru deseniz her iki durumda da o resmi nakıs. Değil mi? Evet.
Kel hayvanu dahik fi tarifin insan tarifinde hayvanı dahik. Bakınız hayvan cinsi kariptir. Dahik de nedir? Hassadır. Dolayısıyla bu ne oluyor? Heh, buna resim denir. Niye? Çünkü arkadaşlar eserle yapılmış bir tariftir. Çünkü şeyin hassası mahiyeti değil ya, zati olmadan, mahiyet olmayınca ona arız oluyor, bir nevi eser oluyor. Ve resimde eser anlamındadır. Onun için buna resim diyoruz. Ha. Peki niye tam diyoruz? Çünkü bu haddi tama benziyor. Haddi tam da cinsi karipten sonra onu tahsis eden bir şey geliyor. O da tabi fasıldır. Burada da cinsi karipten sonra onu tahsis eden bir şey geliyor ki bu da hassadır. O yönüyle benzediği için ona ne diyoruz? Resmi tam diyoruz. Peki ve resmu nakıs. Resmi nakıs nedir? وهو الذي يتركب عن الأراضيات التي تختص جملتها بحقيقة واحدة. Cümlesi yani mecmu'u. Burada cümle mecmu demek. Mecmu'u bir hakikate has olan birkaç aradiden oluşuyorsa ona resmi nakıs. Mesela demin kelimeden, şey isimden örnek verdim. El ismu medhulul cerri ve tenvini vel izafeti diye tarif ettiğinizde yalnız cer, duhulu, tenvin, duhulu, tenvin, bütün bunlar ismin aradileridir ve bu aradiyatla yapılan bu tarife ne diyoruz? Heh, resmi nakıs diyoruz. Resim diyoruz çünkü şeydir, eserlerdir. Aradiyatları eserleridir. Nakıstır çünkü hiçbir yönüyle haddi tama benzemiyor. Kekavlina mesela biz fi tarifil insani, insani tarif ettiğimizde tabi bu e, musannifin ibaresi yine sıkıntılıdır. Diğer mantıkçıların açıklamalarına baktığımızda çünkü mesela mantıkçılar, daha doğrusu önce şunu söyleyelim. Musannifin bu ibaresinde şu anlaşılıyor ki resmi nakıs sadece aradiyattan mürekkep olandır. Çünkü üslubu hasrı ifade ediyor. Arap lisanında Ha, Arap lisanında mübteda ve haber ikisi marife olursa hasrı ifade eder. Mesela siz Zeydunul muntaliku dediğinizde demek ki muntalık sadece Zeyd'dir. Burada da vehvellezî üslubundan demek ki sadece resmi nakıs budur. Halbuki öyle değil. Onun için bu üslub yani dil esprileri açısından uygun bir üslup. Bu resmi nakısın bir kısmıdır. Mesela cins-i ba'id ile hassa o da resmi nakıstır. Bak dinleyin burayı. Cins-i karib ile hassa resmi tam oluyordu. Ama cins-i ba'id ile hassa ne oluyor? Resmi nakıs oluyor. Anlaşıldı mı? Evet. Cins-i karib ile hassa ne oluyordu?
Resmi tam olur.
Resmi tam. Cins-i ba'id ile hassa ne oluyor?
Resmi nakıs.
Ha, resmi nakıs oluyor. Veya sadece mesela efendime söyleyeyim e, şöyle getirdiniz. Faslı ba'id ve hassa getirdiniz. Faslı ba'id ve arabiyat getirdiniz. Bir şeye tarif yaptınız. Bunlar da resmi nakıs sayılır. Yani dolayısıyla bu üslup uygun değil. Ke kavlina fi tarifil insani. İnsanın tarifinde şöyle insanı tarif ediyoruz. İnnehu maşin ala kademeyhi aridul asfari badil beşarati müstakimul kâmeti zahhâkumut tabah. İnsan iki ayağı üzerinde yürüyen. Bak bu yürümek arada andır. Çünkü sadece insan yürümüyor ki.
Böylesi.
Hele kuşların tamamı iki ayak üzerinde yürüyor. Değil mi? Evet. E, aridul asfari tırnakları geniş deyince at, sığır hepsi girer. Çünkü hepsinin tırnakları böyle bir metre geniştir. Badil beşereti deyince yani derisi tüysüz. Çıplak deri yani tüysüz. E, yılan olsun, balıklar olsun hepsinin derileri tüysüzdür. Müstakimul kâmeti yani bunları şunun için söylüyorum. Bunlar tek başına hiçbirisi insanı tanıtmaya yeterli değil. Müstakimul kâmeti deyince kâmeti yani endamı düz, boyu düz olan. E, evet. Kavak ağacı dümdüz. O da müstakim kâmet.
Dahhakun bittaba deyince tabiatıyla gülen dedik mi? Bak bu da bir arattır. Bununla bunların tamamı insana mahsus oluyor. Ve böylece diğer tabiatıyla gülmeyenlerin tamamı ne oluyor? Çıkmış oluyor.
Biraz mekanizma direkt gelip mesela insana şey yapıyor. Dedi mesela hayvan ama resmi nakıs dediğimizde biraz daha diyor.
Farklı çeşitleri vardır.
Farklı çeşitler, çeşit çeşit.
Çeşitleri vardır.
Tabii sonunda diğer çeşitler aklıma çıkıyor mesela.
O öyle onunla düşünmek bu, bu örneğe mahsustur.
Yani
Ama diğer yerlerde mesela demin dedim ya duhulul cerri ve tenvini ve nida ve el. İsmi böyle tarif ettiğinizde o da resmi nakıstır. Resmi nakıstır. Çünkü birkaç aradiyatı zikretmişsiniz. Halbuki o aradiyatın her biri de sadece isme mahsustur. Başka gelmiyor. Bu aradiyatın bir kısmı başka hayvanlarda geliyor. Başka varlıkta ama o orada o gelmiyor. Mesela duhulü cer harfte var mı? Fiilde var mı? Cümlede var mı? Yok. Mesela tenvin falan onlarda mı?
şu
Eyvallah. Ve böylece şeyde bitirdik. Tasavvuratın mebade ve makasıdını bittik. Şimdi maka, kıyasa geldik. Daha doğrusu tasdikata geldik.
Sonra
Kadıya tasdikat. Evet. Peki. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar arkadaşlar. İzninizle.